Kanalıma hoş geldin dostum. Bu seferki videomda elektrik çarpan bir eldiven yapıyoruz. Haydi videomu beğen ve videomuza başlayalım. Elektrik veren eldiveni yapmak için gerekli olan malzemelerimiz. Tabii ki başlangıç olarak eldivenler. Sonrasında devremize güç sağlayacak bir batarya. Elektriği yükseltmek için gerilim yükseltici, depolamak için kondansatör, arada birkaç bağlantı elemanları, akım sınırlayıcılar vesaireler, konnektörümüz falan. Dostum şimdi burada 3 tane temel malzememiz var. Bunların aynısını almak zorunda kesinlikle değilsin. Batarya yerine pil bile kullanabilirsin. Normal 1.5 voltluk pillerden dahi kullanabilirsin. Yükseltici yerine kendin yükseltici yapabilirsin. Hatta ve hatta şarj makineleri var ya, onun için sök, biraz modifiye et, aynısını elde edersin. Kondansatörü de zaten eski aletlerden söküp kullanırsın. Malzemeye para vermene gerek yok. Elinde ne varsa kullan gitsin. Ben de aynısını yapıyorum. <laughs> Elimde hangi malzemeleri bulduysam getirdim. Bir tek eldivene para verdim şu an. İlk olarak batarya ile gerilim yükselticisinin bağlantısını yapalım. Bunu buraya direkt takamayacağımıza göre araya bir soket takmamız gerekiyor. Bunun için XT60 konnektörleri kullanıyoruz. Bunları bataryaya böyle takıyoruz. Bunu da konnektörü takacağız. Bunu buraya iki tane kablo kullanarak lehimleyelim. Şimdi yükselticiye bir güç verip gerilim değerini bir ayarlayalım bakalım. İnşallah patlamaz diyorum. Daha önce bir kez patlatmıştım bunu. Oğlum korkuyorum lan, ne oldu, demin bir kıvılcım çıktı. Arkadaşlar demin sigortayı havaya uçurmuşuz. O patlama ondan gelmiş. Sigortamız havaya uçmuş. Haberimiz yok. Şimdi bu sigortanın değişmesi lazım ama elimde bıçak sigorta yok. Bu yüzden cam sigortayı buraya lehimleyeceğiz artık. Bir şekilde bunu buraya takmaya çalışacağız. Tamamdır dostum, buraya sigorta yuvasını taktım. Bununla da yetinmedim. Tuttum bir de buraya anahtar taktım. Demin anahtarımız yoktu. Bataryayı olası bir tehlikede bataryayı çıkartamıyorduk. Şimdi güvenlik önlemimizi alıp bataryayı takalım. İnşallah bu sefer havaya uçmayız. Arkadaşlar iki tane sigorta taktım. İkisi de yandı. 3 amperlik. Şimdi 20 amper takıyorum. Sıkıyorsa yan. Hani sıkıyorsa bu sefer de sigortayı yak. Sigortayı yakmazsam havaya uçacağız. Orası ayrı mevzu. Biraz çekilin. Arkadaşlar siz de ekrandan uzaklaşın. Ne olur ne olmaz şimdi. Allah.
Arkadaşlar bu trafonun değiştirmedik parçasını bırakmadım ama çalışmıyor. Arkasındaki diyotu değiştirdim, sigortayı değiştirdim, kondansatörü değiştirdim. Şuraya anahtar manahtar. Ya Allah ne verdiyse her şeyini değiştirdim ama çalışmadı. Ne yapıyoruz biliyor musun şimdi? Bak bizim orada karşıda 220 voltluk prizimiz duruyor. Orada hazır yüksek gerilim dururken biz kendimiz yüksek gerilim üretmeye çalışıyoruz ya. Şimdi bunu atalım gitsin. Onun yerine yeni devre elemanımız köprü diyot. Bunu 220 voltluk prize takıyoruz. O 220 voltu 300 volt doğru akıma çeviriyor. Bunu da doğrudan eldivene takacağız. Bu hem bataryanın hem gerilim yükselticinin ikisinin de işini görecek tek başına. Hem de bedavaya yakın bir fiyata. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Öncelikle bir eldivenimizi hazırlayalım. Canımızı yolda bulmadığımız için eldivenin üzerine şöyle bir plastik parça yapıştıralım. Gerçi canını yolunda bulmayan adam <laughs> böyle bir proje yapmaz ama neyse. Şimdi eldiveni soğumaya bıraktım. O soğuyana kadar biz de bu doğrultucu devreyi yapalım. Köprü diyotun ortasında AC yazan iki tane kutup var. Bunları bu batarya taktığımız konnektör vardı ya. Buna direkt bu ikisini lehimleyelim. Sonrasında köprü diyotun çıkışına direnci takalım. Bunun artıya mı eksiye takıldığı hiç fark etmez. Şöyle seçin birini rastgele direkt takın, böyle lehimleyin. Hazır komponentleri dizmeye devam ederken bir de kondansatör takalım. Kondansatörün eksisinde bu direnci takıyoruz. Direnç eksi değildi. Artıyı da şuradaki çıkan artıya takacağız. Bir de araya buton takalım ki kontrol edebilelim. Elimizde butona bastığımız zaman dolduralım bunu. Diyot çıkışına şöyle bir kıvrım verdim. Buraya bu butonu takalım. Butonun altına da bir plastik takalım ki herhangi bir kısa devre falan yapmasın. Bunu böyle lehimleriz. Bunun çıkışını da şuraya lehimlersek olur biter ya. Devremiz neredeyse bitti. Bu butona bastığımız anda kondansatörümüz dolmaya başlıyor. Peki biz bunun ne zaman dolduğunu nasıl anlayacağız? Bunun için de bu gösterge ledini kullanacağız. Bu standart 5 mm'lik led, etrafına iki tane seri olarak 330K'lık direnç taktım. Bunu doğrudan bu direncin üzerine takacağız. Paralel olarak. Artısına eksisine dikkat ediyoruz tabi. Eksisi bu tarafa, artısı da bu tarafa. Şöylece takıyoruz. Kondansatör şarj olurken bu led yanacak. Kondansatör dolduğunda ise led sönecek. Bu şekilde anlayacağız. Tamamdır dostum. LED'i de taktık. Artık her şeyimiz hazır. Şimdi bunu 220 volt vereceğiz. Bu kabloyu da göstereyim sana. Normal priz kablosu. Ucuna bu soketten taktım. XT60 soket. Direkt şöyle birleştiriyoruz. Bismillah. İnşallah patlamaz. Biraz uzaklaşalım. Siz de biraz ekrandan uzaklaşın. Şimdi butona basacağız. Evet. İnşallah patlamaz. Patlamadı.
Şu an kondansatörümüz full. Gördüğünüz gibi led söndü. Kondansatörümüz full. Kondansatör gerilimini bir ölçek bakalım. Şu an gördüğün gibi 290. Tam kapasitedeyken 300'ü vurur bu. 300, 310. Gördüğün gibi 300 volt. Fazlasıyla yeter arkadaşlar 300 volt bir eldiven için. Şimdi bunu eldivenin üzerine yapıştıralım. Özellikle soket kısmına çok dikkat edelim. Eldivenin arka tarafını bitirdiğimize göre ön tarafı, asıl önemli kısmı, elektrik çarpacak kısmı yapalım. Bunun için delikli plaket ve bakır kablo kullanacağız. Bu bakır kablonun dışındaki kabloyu çıkartacağız. Şöylece sadece telini kullanacağız. Bu bakır teli buralara sırayla lehimleyeceğiz. Ve sonunda ise böyle bir şey elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi iki taraftan elektrik geliyor. Şöyle daha net gözükecek. Paralel olarak birbirine değmiyor. Herhangi birisi bunun iki telden birine dokunduğu an artık geçmiş olsun. Şimdi bunu eldivenin üzerine yapıştıralım. Şöylece bir silikon ile yapıştıralım. Şimdi ise bu kondansatörden arka tarafa gidecek olan kabloları hazırlayacağız. Bunun için hem biraz şekilli olsun hem de elimizi kolay hareket ettirelim diye bu şekilde bir kablo kullanıyoruz. Bu şekilde kabloyu eski telefonlarda bulabilirsiniz veya elinizdeki bakır teli bir kalemin etrafına sararak aynı kabloyu elde edebilirsiniz. Ve bu şekilde kablomuzu elde ettik. Dostum, eldivenimiz tamam. Kabloları kondansatörden çıkarttım. Arka tarafa getirdim. Şimdi işin en riskli yerine geliyoruz. Test edeceğiz bunu. Tamamdır. Şekli de bayağı <laughs> şekil şukul durdu ha. Bak bunu birkaç YouTuber'a göndereceksin. Web Tekno'ya falan inceleyecek. Eldiveni giydikten sonra bunu takıyoruz buraya. Bunu giymeden önce takalım. Eğer tek başınızsanız, benim gibi yalnızsanız bunu giymeden önce takın. Çünkü takılmıyor. <laughs> Evet dostum, şimdi elime bağlamış olduğum bu kabloyu 220 voltluk prize takıyoruz. Bismillah. Hadi inşallah çarpılmayız. Hadi inşallah. Tamam, çarpılmadık. Elim titriyor. Evet, şimdi şu butona basacağız. Evet, gördüğün gibi led doldu. Evet, şu an eldivenimiz fullendi. Bir gönüllü var mı? Bunu test edeceğimiz. Arkadaşlar bir gönüllü varsa gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi test edeceğiz. Bu şekilde bir alüminyum folyo aldım. Ve metal bir kıskaca taktım. Ve şu an ona dokunuyorum. Şimdi bunun ile test yapacağız.
Hadi ya, korkma. <laughs> Arkadaşlar bu bayağı eğlenceli ha. Alüminyum folyoyu görüyor musunuz? Ne hale getiriyor? Delik deşik ediyor ha. Ah. Demin bir an boş bulundum arkadaşlar. Yoksa normalde çığlık atmak pek huyum değildir. Ben bunu bayağı sevdim. Şimdi elimle dokunurum da normalde video yayınlayamamaktan korkuyorum arkadaşlar. Şimdi bana bir şey olursa videoyu kim yayınlayacak? O yüzden elimize dokunmayalım buna. Şu an boş bu arada. Şöyle hafif bir şey doldurak. Ay! <coughs> Arkadaşlar elinizi serleyince sağlam çarpıyor ya bu. Şu an çok düşük bir kapasitede ama yine de <laughs> çarpıyor. Hay şansıma. Arkadaşlar elektrik gitti. Lan biri beni mi gözetliyor? Kendine elektrik veriyor diye elektrikleri kapattı ya. Dostum ne kadarını yayınlayabilirim bilmiyorum ama videoda <laughs> 5-6 kez çarpıldım. Hatta birinde kazara elimi birleştirdim. Güm, kondansatör doluymuş. <sighs> Sağlam acıtıyor ya. Böyle bir şey yoktu. Dehşet bir vahşet bir şey oldu. Dostum videomuzun sonuna gelmiş olabiliriz ama daha böyle birçok video yapabilirim. Bunların hepsi bu videoyu beğenip kanala abone olmana bağlı. Videolarım beğenilirse ben neden daha iyi videolar yapmayayım ki? Haydi sen de şimdi hemen videomu beğen ve bunun gibi daha birçok video ile beraber olalım. Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak.